%100 ihlasla, başka hiçbir beklenti olmadan, reklam olsun, adamlarımız artsın, vakfımız tanınsın, şu olsun, bu olsun değil yani. Çünkü davet %100 Allah için yapılır. %100 Allah rızası için yaptığımızda Allah o davetin bereketini evimizin bereketi olarak da evimize taşıyor. Zaten bir davetçi kendi evindeki çoluk çocuğunu sevgiye ve ilgiye muhtaç bırakırsa o davet meselesini istikrarlı bir biçimde götüremez. Çünkü davet nedir biliyor musunuz? Dışarıdaki yangını söndürmektir. Çok önemli bir soru bu soru. Yani bir kere bu soruyu soran birisi davetin sorumluluğunu da biliyordur. Sosyal çalışmalar, davet çalışmalar derken evin içi ihmal ediliyor. Çoluk çocuk bu konuda bir beklentisi var. O beklentiler tam karşılanmıyor.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş
Öncelikle davetimizi kırmadığınız için teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Hocam değerli vaktinizi daha fazla almamak için inşallah sizin için birkaç soru hazırladık. Direkt onlarla başlamak istiyorum. Hocam birinci sorumuz, İslami davet çalışmalarında aktif bir davetçi aile ve dava arasındaki dengeyi nasıl sağlamalıdır? Yapacağı fedakarlıkların sınırlarını nasıl belirlemelidir?
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Çok önemli bir soru bu soru. Yani bir kere bu soruyu soran birisi davetin sorumluluğunu da biliyordur. Çünkü davet Müslüman olarak hepimizin sorumlu olduğu, çapımız nispetinde, gücümüz nispetinde, imkanlarımız nispetinde Allah'ın dinini, Allah'ın dininden mahrum olan yüreklere ulaştırma adına bir sorumluluğumuz var. Şimdi bu sorumluluğu bilen birinin bir sorusu aslında bu. Tabi bu soruyu sorarken ister istemez aile ile dava arasındaki o bağı da nasıl koruyacağımız noktasında bir şeyler de gündeme geliyor. Bazen dengeler sarsılıyor. Sosyal çalışmalar, davet çalışmalar derken evin içi ihmal ediliyor. Çoluk çocuk bu konuda bir beklentisi var. O beklentiler tam karşılanmıyor. Bazen de tam tersi de oluyor. Yani tamamen dış dünyadan kopup eve, aileye ya da işe odaklanınca bu sefer davet sorumluluğu da ortadan kalkmış oluyor. Ama bizim bir örneğimiz var, bir modelimiz var işte iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizim için mutlak önder, mutlak örnek ve mutlak ölçüdür. Yani bu o kadar önemli bir şey ki Allah Resulü de bazen işte farklı sebeplerden dolayı dengeleri sarsan sahabe efendilerimize ne diyordu? Ben sizin için Örnek değil miyim? Bana bakın diyordu. Yani bana bakın deyip kendisini göstermesi sadece o anda karşısındaki sahabeyle sınırlı bir şey değil. Biz şu anda 14 asır sonra geldik. Yine ona bakarak hayatımızın ayarlarını düzeltmek, hayatımızdaki ilişkileri ona göre şekillendirmek durumundayız. Şimdi bakıyoruz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e 23 yıl boyunca davet noktasında bir insanın yapabileceğinin kat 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 ötesini yapıyor. Yani düşünün, bir kişiyle başlıyor bu işe. Son veda haccında onu dinleyen insan sayısı 124 bin. 124 bin insan onu dinlerken Müslümanların sayısı 124 bin değil. Daha gelmeyenler var, o gelenlerin aileleri var. Neredeyse 1 milyon, yani bir kişiyle başladığı bir yolu 1 milyon insanla bitirmek üzere. Zaten Efendimiz veda haccından 82 gün sonra da vefat edecek. Ama buna rağmen yani bakın böyle bir davet noktasında bir insanın mümkün değil ulaşamayacağı bir örneklik olmasına rağmen ailesinden bir tek ferdin ne çocuklarının ne eşlerinin ne torunlarının ne sıla-i rahimden olan akrabalarının bir tek şikayetine de biz muhatap olmuyoruz. Mesela biz siyeri okuyoruz, okumaya çalışıyoruz. Bazen bir bilginin arkasına da farklı bir biçimde düşüyoruz ki oradan bir şey çıkarabilir miyiz diye. Ben bir ara bunu kendime bir mesele ettim yani. Efendimiz nasıl bir aile gerçekten iletişimi kuruyor. O ailesiyle, hanımlarıyla, çocuklarıyla, torunlarıyla, hatta üvey çocuklarıyla nasıl bir bağ kuruyor diye. İnanın ki hiç kimseyi sevgiye ve ilgiye muhtaç bırakmıyor. Zaten bir davetçi kendi evindeki çoluk çocuğunu sevgiye ve ilgiye muhtaç bırakırsa o davet meselesini istikrarlı bir biçimde götüremez. Çünkü davet nedir biliyor musunuz? Dışarıdaki yangını söndürmektir. Siz bir çağın itfaiyecisiniz ve dışarıdaki yangınları, imansızlıktan yanan o yürekleri, sineleri, hayatları söndürüyorsunuz. Bunu yaparken bir itfaiyecinin düşünün kendi evi yanıyor. Yani dışarıdaki yangını söndürmeye çalışırken kendi eviniz bir yangına mahkum olmuş. Yani bu ne kadar acı bir şey. Aynı şey davetçi için de geçerli. O halde ne yapmalıyız? Yani buradan bir yol bulmalıyız. Evet, bir davet sorumluluğumuz var. Bir de evladı iyal var. Bir davet sorumluluğumuz var. Bir de akrabalarımız var. Sıla-i Rahim'den sorumluluklarımız var. Elimizden geldiğince biz eğer zaman yönetimini iyi sağlarsak, Güzel bir planlama yaparsak ve hak edene hak ettiğini verme adına bir gayret içerisinde olursak inanın hepsine zaman yetirebiliriz. Bir de bir Müslüman davetçi olarak bir Müslüman kimliği varsa o ev de davetçi evidir. Zaten sadece işte o evde diyelim ki erkeğin ya da hanımın bir işi yaparken diğerinin ise bu işten kopması bir müddet sonra aralarındaki makasın açılmasına sebebiyet verir. Öyle davet ortamları oluşturmalıyız ki bazen çoluk çocuk o davet ortamlarında olmalıyız. Belki o davet için gittiğimiz yer işte yol güzergahı aile ile aramızdaki o hukukun düzelmesine ya da sağlamlaşmasına vesile olmalı. Biz davet adına diyelim ki erkekler olarak bir tarafta bir şeyler yaparken hanımların da bir tarafta bir şeyler yapması, hatta çocukların da bu işin bir parçası olması ve ailece bu işi elimizden geldiğince yapmak. Bir de gerçekten hem kendi hanımlarımızı hem de çocuklarımızı bu meselenin ehemmiyetine inandırmalıyız. Öyle inandırmalıyız ki hanım bizi gönderirken demesi gerekir ya bey git, sen Allah için bir şeyler yapıyorsun. Evet ben senden bu dünyadan mahrumum ama senin yaptığın iş çok önemli bir iş. Bizim ahiret azığımız. Bunu hanımlarımıza, eğer hanımlarımız davetçiyse beylerimiz hanımlarımıza söyleyecek bir duruma getirmek durumundayız ki Efendimiz bunları yaptırdı. Mesela savaşa giderken bile yanına hanımları alıp gitmesinin başka sebebi yok. Efendimiz her zaman için onları da bazı şeylerin parçası kılmak istiyordu. Dolayısıyla bu dengeleri sağlama adına hem zaman yönetimi hem dava şuurunun onlara kazandırılması hem işin ehemmiyetine ait bazı bilgilerin onların zihin dünyalarında da yerleşmesi adına yaptığımız çabalar inşallah bu noktada farklı bir biçimde bize hayır olarak dönecek. Böyle bir şey de var. İnanın ki %100 ihlasla başka hiçbir beklenti olmadan, reklam olsun, adamlarımız artsın, vakfımız tanınsın, şu olsun, bu olsun değil yani. Çünkü davet %100 Allah için yapılır. %100 Allah rızası için yaptığımızda Allah o davetin bereketini evimizin bereketi olarak da evimize taşıyor. Dolayısıyla bazen başımıza gelen şeyler de ihlas noktasındaki zafiyetler. Allah onun aslında bir yönüyle bedelini bize ödetiyor. Dolayısıyla bu noktada o davetin ihlasla olması noktasındaki gayret de işin aile noktasına da bir bereketine vesile olur inşallah.
Allah razı olsun hocam. Yani ben genç bir davetçi olarak şahsen şu an bu sorudan çok istifade ettim. Allah razı olsun.
Evli misin sen?
Ben yeni evliyim hocam.
Tamam. <laughs> Allah mübarek etsin.
Allah razı olsun. Benim için de bir yol haritası olmuş oldu yani.
Allah yar ve yardımcı olsun. İnşallah.